Bu ne oğlum?
Ne yapacağız?
Bugün buraya gideceğiz. Şimdi Batı abi bizi bir anlatsın be. Önce bir hoş geldiniz. Batı abi bize anlatsın mı bunu? Batı abi bunu çok iyi tanıyor. Batı abi yarın burada okulda terbiye sınav yazacak bu konu hakkında. Test yazacak.
Bir almak gerek. Oradan kemik şeyini.
Ondan sonra onun için bugün de buraya gideceğiz. Burada müze var. Bu Heidelberg'de. Heidelberg, Heidelberg diyor Türkler oraya. Bir vereyim sana bunu. Vereyim mi?
Bu da aryası.
Burada elektrik yok şu anda. Yanlış anlaşılma olmasın. Al sen bunu eline.
Aryası bu.
Bana bir anlatsana. Geç buraya. Geç geç. Geç buraya.
Okulda yaptım.
Tam okulda yaptın ama şimdi bana anlat. Anne diyor ki çok iyi tanıyormuşsun hepsini. Anlatman lazım onu bana.
Bu burası kalp.
Brustkorb. Tamam, şimdi Almancasını anlatacak Batu abi bize.
Bunlar Rippe.
Açık konuşmak gerekirse ben de Türkçesini çok da bilmiyorum ama neyse.
Ben hiç bilsin.
Tamam hadi sen anlat, anlat bana hepsini. Teker teker ne öğretti, öğretti. Anne çünkü diyor ki çok iyi biliyormuşsun.
Bunu herkes biliyor.
Ama anlat.
<laughs> Şeydi.
Şeydi. Kafatası. Evet kızım.
Opa. Anka.
Tamam güzelce anlatsana oğlum ya.
Opa. Bu da
Oberarmknochen. Göster bana orayı. Döndür bana, döndür bana.
bu.
Burası Oberarmknochen oluyor.
Bu alttaki bu altı kelime ikisini bilmiyorum ama bunları biliyorum.
Almancası. Yani üst kol kemiği herhalde oluyor.
Bu da burası ortada parmaklar var ya.
Hı hı.
Orta parmak kemiği.
Bana çevir, bana çevir biraz. Çok sen kendine tutuyorsun. Bana çevir biraz. Heh, şimdi.
Ben bir şey göremiyorum.
Hı, aynen.
Burada da Schulterblatt.
Schulterblatt.
Wirbelsäule burada.
Wirbelsäule. Tamam.
Schlüsselbein, Steißbein, Becken, Oberschenkel.
Schlüsselbein. Steißbein. Becken. Oberschenkel. İyi, hepsini biliyor musun ya işte.
Evet, bir de Schienbein, büyüğü, küçüğü de Wellenbein.
İşte Schienbein, evet. Tamam. O sen hepsini biliyor musun bunların? Öğretmen kesin yazacak bunları, koyacak böyle. Siz de onları yazmanız gerekecek değil mi?
En yukarıdakiler Aktis, bir de Aksis en yukarıdaki ikinci.
Bir tek bu ikisini bilmiyorum.
Neresi?
Bu ikisi kanalını.
Burası mı?
Bu ikisini. Bir de yine işaret.
Ekini işareti tamam. Orası da Unterarm'dır oğlum orası da.
Bunlar... Hayır.
Niye?
İki tane var burada da.
Ha, ona ekstra isimleri mi var? Özel, tamam.
Bir tane daha var.
Ne?
Kifa.
Kifa. Evet. Zähne var. Augen var değil mi? Götü nerede bunun? <laughs> Demek öyle. Bu bir insan iskeleti.
Benim dansını yapıyor.
Şu an 3. sınıfta hepsinin böyle kendilerine bir iskeletleri var çocukların. Ben de Batu abi eve iskelet getiriyorum dediğinde ben zaten eve gerçek bir iskelet getirecek. <laughs> Kızım, müzik yapmana gerek yok.
Var, okulda iskelet yaptık.
Yaptınız mı?
Okulun eski zaman yanında mezarlık vardı. Bak onun içinde belki iskelet buluruz. Sonra bunu da yanına yatarız. Öbür insan çıkartırız.
Burada Alyasyon yemeği hazırladım şu anda, yemek vereceğim ona. Tamam o zaman oğlum, sen o zaman şimdi ne yapacağız bugün? Bugün buraya da gideceğiz. Burada da göreceksin hepsini. Orada hatta orada da isim yazıyordur hepsinin. Burada iskeletler de vardır illa. Bunun insan vücudu, her şey. Ondan sonra yarın okulda. Yarın mı? Yok. Yarın değil. Yarın pazar. Pazartesi okulda o zaman. Bir alırsın artık. Hı? Ve müzeye geldik.
Bu gerçek mi?
Dur be. Ha, Großhirn, Kleinhirn, harte Hirnhaut. Nasıl? Batu bak. Rückenmark. Gel Batu. Bak. Großhirn, büyük beyin, Kleinhirn, küçük beyin. Bu da harte Hirnhaut diyor. He, o ne alaka ya?
Bunda, bu niye böyle kart kart gibi? Bu çizgi çizgi çizgi.
Biliyor musun orada da aynı. Großhirn, Kleinhirn, harte Hirnhaut, Rückenmark. Biliyor musun Rückenmark? Das Nervensystem. Ha, bu Nervensystem.
Bu niye böyle ama?
Ha, tamam.
Niye böyle kart gibi böyle?
Bu sinir sistemi Batu abi bu.
Ama İngilizce. Gerçek insan mı bu?
Uzaylı gibi maşallah. Batı abi, komm mal her. Geç buraya. Geç oraya. Önüme geç. Bak, dur orada. Şimdi bu sinir sistemleri var da bunun. Görüyor musun?
Görüyorum.
Bu okçu. Kafasının üstünde beynine bak açmışlar.
Kemiklerini görüyorum. İçi görüyorum.
Beyin, kafadan beyine çıkartmışlar. Gerçek beyin değil ama deminkisi gerçek beyindi. Bakalım buna.
Ne uçan bir şey var burada.
Hı hı. Bak Batu abi strese girersen bu işte buradaki nervin sistemler hani karnın ağrıyor ya mesela heyecanlanınca ya da kalbin çok hızlı atıyor.
Ne?
Onu buradaki sinir sistemi yapıyormuş.
Kalbi nerede? Kalbi yerinden çıkartmışlar bak.
Hı hı, bak yukarıda görüyor musun kalın?
Bu gerçek mi? Hı? Kapalının hepsi gerçek mi?
Hı hı.
Peki kimin insanı? Kimin? Ama gerçek insan mı?
Kalbe giden damar.
Bak Batu abi damarlı iki tane şey görüyor musun? Batu abi bunlar.
Bütün
Batu abi değil mi bak.
Can damarı galiba olması lazım. Kalbe falan gidiyor işte bunlar.
görüyorum.
Onları kesti mi tövbe haşa her şey biter. Mesela bu ne? Kalbi mi oluyor bu? Kalbi herhalde bu bak. Evet.
Dayı.
Kalbini görüyor musun?
Görüyorum. Yerinden çıkartmışlar. Bak buralar var ya. Buradakiler onlar kalp buradan tık diye çıkartmışlar. Yani dişleri çürümüş. Bir tane diş. Kesilmiş bu arada.
Burnunu falan görüyor musun?
Öbürsünde burnu var mı?
Bak o en dışı da şurası da şeydi mi? Beyin o şeylinin içinde. İşte kardeşinde o ön taraf daha açık şurası. Şeyli böyle büyümedi, kapanmadı.
O beyni koruyor işte Batu abi.
Bu ne? Şuna ben bilmiyorum. Aa, gözünü görüyorum bana bak. Gerçek göz. Gerçek göz.
Nasıl oğlum, güzel mi?
Gerçek göz güzel.
Bak zihin diyor. O işte gözünü görmesini sağlıyor.
Hangisi?
Şu Zeynep diyor ya.
Ha, gözün arkasında da.
Hı hı.
Evet. Of ya maşallah nasıl ya. Yüce Allah nasıl yaratmış ya.
Bunun camın içindeki hepsi gerçek mi? Hı?
Beynin içindeki damarlar mı bunlar?
İnsan
Bu ne?
Aa bak orada da beyin öldü görüyor musun?
nasıl bir mucize ya. Ne?
Beyin öldü.
Öldü mü?
Schlaganfall falan. Hirnschlag ya da böyle pişik.
Siyah, ondan mı siyah oldu?
Hı hı.
Kafama ne vuruyor?
Hadi be. Ondan mı Gehirntod diyorlar? Beyin öldüğünü biliyorlar. Beyin ölümü gerçekleşti mi böyle gözüküyor yani. Bak Batı.
Aa, der Untergang von Nervenzellen diyor.
Bak sağlıklı beyin tarafı, bu da sağlıksız. Bu Alzheimer olduğu zaman oluyormuş. Unutkanlık hastalığı başladı mı? Beyin ölümü gerçekleşiyor. Yani ölümü derken beyindeki şey, fonksiyonlar ölüyor.
Funktional.
Soldaki değil, sağdaki şey Alzheimer değil mi?
Hı hı.
Bu. Demek doktorlar da ondan anlıyor o zaman.
Gerçek insan kalbi. Baba, gerçek insan kalbi.
Hmm.
Orada. Bu ne anne?
İşte kalp. Kalbe giden can damarı da var herhalde bak. Bu nasıl bir şey ya? Buradan kan mı pompalıyor işte kalpten?
Hı hı.
O büyük şeylerden. Boru gibi.
Borular kalbin hava şeyi.
Gebrochene Herz diyor ama.
Kopmuş baksana parçalar. Buz gibi.
Ana stresin kalbe verdiği zararlardan bahsediyor.
Bak
Ama önüne geçemedim.
bak yüzündeki bu bütün damarları.
Bu da kan. Kalpten kan damarları.
O yüzden buralar kanıyor ya, çok açık kalıyor.
Damarlarda yani dolaşan kan. Az önce bir kırık kalpte kırık kırık kalplere gelsin. Bu ne?
Hayır. Kan boru.
Damar onlar hepsi. Yüzdeki baksana ne kadar damar varmış. O yüzden kafa kanayınca hemen şey oluyor ya.
Bu ne?
Acayip maşallah vallahi yemin ediyorum sana var ya.
Kalp. Kalbin ortasını kesmişler.
Yüce Allah ne güzel yaratmış ya.
Kalbin ortasını kesmişler. Demire benziyor. O ne?
Herhalde bunlar mı tıkanıyor kalp krizinde?
Baba bu ne? Bu ne?
Vallahi
İçinde demir şey ne?
nasıl bir şey ya.
Aa, kimisi.
Kalabalık oldu burası.
Gerçek insanın için.
Çok kalabalık olduğu için bazı şeyleri çekemedim. Yasak çünkü çekmek aslında. Ne bu?
Bilmiyorum.
Çok zayıf bir insanmış bu ya.
İnsan ne için yapıyor?
Evet, bak.
Nasıl geçeceğiz?
Bak kalmış. Evet, doğru. Yüz ifademde kaç yaşında olduğumu söylüyor. Kocaman.
Bak ciğer, Batı. Temiz ciğer.
Pis.
Bak sigara içenler görüyor musun bunu? Küçülmüş ve artık simsiyah olmuş. Nefes alamıyor da. Günde 20 sigara içen kişinin ciğeri böyle gözüküyormuş. Acayip bir şey ha.
Ha bak kalp bu bak bak. Bu.
Elimi biliyor musun?
Aa.
Gerçek insan mı?
Hı hı.
Ellemek isterdim.
Bak bunlar şu aşağıdaki var ya.
Ben onu biliyorum.
Şunu.
Bak yemek borusu oğlum.
Aa bak bu.
Yemek borusu.
Burada da böyle çiş oluyor. Hayır. Orada da çiş oluyor.
Aa bak bu madenler. Şura.
Ha bu açık olan.
Aha, bak halanın işte onun hepsini yok ettiler. Bak o maden ondan sonra buraya geliyor yemekler buradan böyle geliyor geliyor geliyor. Bu işte kaka yapıyor oraya. Baksana dost işte gerçeğine. Görüyor musun?
Buradan bir Batı dur bir.
Elli harbi mi?
Gerçek bebek. İnanılmaz bir şey ya.
Tamam, ki. Kız olması belli.
Evet. Bak şu.
İşte ben Batı abim bunu eve getireceğini düşünüyordum. <laughs>
Sen şimdi hepsinin adını biliyorsun değil mi kemiklerin?
Bir tek bu ikisi de bilmiyorum.
Çoğunu biliyor Batı abi.
Bak bak gerçek kemik her yerinde.
Niye burada söylemiyor?
Sudan.
Birbirine takmışlar da Batı abi.
Aa Esma teyzede de var.
Aa.
Biliyorum. O arasındaki malçayı biliyor şöyle. Malçayı bunlar işte. Bunlar incelmiş.
En kötüler sonra da en kötü zamanda hiç oluyor.
İncelince de böyle kum Hiç olmayınca işte dede de öyle.
Hangi dede?
Senin deden de. O zaman şey çok ağrıyor.
Yamaç.
Ha bu da midenin içi Batu abi. Hani iç tarafı. Böyle gözüküyor.
İyi. Var. Hala iyi. Bu ne?
Bu da yaralanmış görüyor musun? Bak içinde yara var.
Bu mide.
Görüyorum. Bu ne?
Magengeschwür. Dünndarm'ın şeyi o da. Aa bak işte babada bunlar yok Batu abi.
Tam tutun onlar. Hangisi? Bu kırmızılar mı üstündeki?
Biliyorsunuz zaman diyor.
Nein, bende Darmzottlar ölüyor. Yanlış yersem.
Baksana aşağıdaki resim o değil mi?
Aa evet. Dünndarm. Darmwand. Darmzotten evet. Ben işte gluten hastaları, çölyaki hastaları, yani ne oluyor? Çölyak hastaları. Unlu bir şey yerse şunlar ölüyor. Bunlar öldükçe de o zaman otomatikman kansere dönüşüyor.
Uçuyor mu anne bunlar?
Hani koşarken oluyor.
Acayip ya.
Şimdi ne tutuyor bu? Su var.
Big Dog. İşte bak orada yemek yukarı bak en yukarıdaki dil.
Hepsi böyle aşağı doğru mu olur?
Oradan. Aha.
Ya böyle böyle mi?
Ama böyle yapışık işte bu göbüşünde. Bak buradan yemek yiyorum Batu Alp.
Bağırsak.
Bunun içinde o zaman bu
Hı. Mide. Mideden geliyor. Evet.
Leber ayıklıyor hani güzelle kötü yemeği. Ondan sonra iniyor, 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 iniyor. Burada kakalar oluşuyor. Bak burada dünndarmdı şimdi kalın bağırsağa geliyor gördün mü? Burada da bildiğin kaka oluyor. Artık yemeğin hani hiç sağlıklı bir şeysi kalmıyor, çıkıyor.
4 haftalık. 5 haftalık bebek.
6.
6. 7. 8.
Yine 8.
Maşallah ya. 8. Gerçek bunlar ya.
Bu ne? Anne. Bu ne?
Ben birden 15. haftaya geldiğimde de böyle. Bunlar gerçek değil ama şimdi benim bir bildiğim kadarıyla.
Aa erkek. Batu Alp guck mal. Erkek bebek.
Ne?
Erkek bebek.
Anne otur sakladım kendimi. Saçım.
Bak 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 bebekler nerede, bak bak.
Fiyat işte doğuyor. Bak o kadar küçücük böyle minicik yapıyor kendini bebek.
Hı.
Görüyor musun? Bak o.
Gerçek bebek mi?
Aha. Lan şey hani.
Bebek gerçek mi?
Bilmiyorum. Bak dağımı falan görüyor musun? Aslında bunlar o bebeğin olduğu yerde ama bebek ne yapıyor? Bütün organları annenin böyle en yukarıya basıyor.
Kar.
Bak Batı abi 28. hafta.
33. haftada saçı bile çok az.
33. hafta.
Buradan sana
Gel, gel. Bana bir şey ver Batı abi. Ne gördün şimdi, nasıldı?
sıkıcı. Çok az.
Hadi senin için sıkıcı olmasa şaşardım onu da ne gördün onu anlat.
Gibi gördüm.
Ya vallahi.
Et gördüm. Kan.
Oğlum bebekleri gördüm böyle minnacık. Ben bile ilk kere gördüm ya. Hoşuna gitmedi mi? Dursana bu oğlum durduğun yerde. Gel buraya gel. Yanıma gel. Anlat bana. Kızıma sorsam daha çok şey anlatır Batı abi. Söylesene bir şey. Söyle.
Ben de ya.
Tamam pazartesi testte iyi bir not al da gerisi önemli değil, tamam. Hadi görüşürüz.
Görünmesin diye.
Bunlar niye öyle yapıyor?
Bilmiyorum ki.
Başımızın üstünden geçtiler az önce.
Niye tornado böyle yapıyorlar?
Bildiğin yani.
Ne gibi?
Tornado.
Maşallah hiç çarpmıyorlar ha.
Karga. Ayrıldılar.
Karga bu.
Hepsi nasıl birbirini böyle anlıyor değil mi?
Hep komşusuna bakıyorlar uçarken.
Hep ama 70 bin insan olur.
Ha, bakmıyor daha demin bakıyordu ne güzel. Tüm bunlar Allah'ın mucizesi. Mucizesinin ispatı. Önce böyle, sonra böyle. Hatta o gördüğünüz gibi küçük. Allah ne güzel yaratmış. Hadi oyna bu hadi oyna. Ben şimdi bitiriyorum bu videoyu. İnşallah okulda iyi bir not alırsın, tamam mı bu konuda?